Sevgili izleyenler, bu görüşmenin ayrıntılarını konuşacağız. Uzman konuklarımızla satır aralarında neler var? Liderler hangi mesajları verdi? Uluslararası İlişkiler uzmanı Doçent Doktor Merve Suna Özel Özcan konuğumuz. Hocam hoş geldiniz, günaydın.
Hoş buldum Merve Hanım. İyi sabahlar diliyorum.
Çok sağ olun. Evet, şimdi bu görüşmenin alt metninde neler yatıyor? Bir anlaşmadan söz edemiyoruz. Zaten Zelenski'nin olmadığı bir masadan söz ediyorduk. Ancak bir sonraki görüşmede de Zelenski'ye de oldukça görüşme için mesajlar da verildi. Sizce Trump ve Putin arasındaki görüşmeden ne çıktı?
Evet, bu görüşmeden çıkan
Birliklerden açıklamalar geldi. Ayrıntıları öğreneceğiz. A Haber muhabiri Vedat Sezer şimdi konunun ayrıntılarını paylaşmak için bizi bekliyor. Günaydın Vedat, söz sende. Bebeğe yönelik yolsuzluk soruşturmasıyla devam edeceğiz şimdi sevgili izleyenler. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk operasyonunda gözaltına alınan 44 kişinin sorgusu devam ediyor. A Haber muhabiri Hasan Zahit Ezim şimdi bize ayrıntıları aktaracak. Nedir son gelişmeler? Paylaş lütfen bizimle Hasan Zahit. Geldin öncelikle.
İyi yayınlar Merve, hoş bulduk.
İstanbul'da yabancı uyruklu bir kişinin cinayetinden sorumlu tutulan katil zanlıları İstanbul Havalimanı'nda kıskıvrak yakalandı. Operasyon bu. Şimdi ayrıntılarını öğreneceğiz. Yabancı uyruklu kişinin neden öldürüldüğü de merak konusu. Sözü hemen sana bırakayım.
Şimdi aslında